demiş. Sonra diğer ayet Rabbena ve la tahmil aleyna isran. Ya Rabbi bizim üzerimize ısr, yani yüklerin ağırca olanları yükleme ya Rabbi. Önden bize ağır yük yükleme duası kabilinden bir şey. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme ya Rabbi diye dua ediyoruz. Bazıları bunu ya bu adaletsizlik olur, öncekilere ağır yük yüklemişse size de ağır yük yükleyecek, bunun yolu yok demeye getiriyor. Halbuki bir de bunu tam tersine çevirin. E, öncekiler de bize ağır yükleme deyip ağır yüklemekten yük gelmezden evvel Cenab-ı Hakk'a bunu yalvarıp yakarabilirlerdi. Bu bir etkileşim. Sonuçta siz yükü yük geldikten sonra mı bütünüyle Cenab-ı Hak ile ilişkide çözeceksiniz? Yoksa yük gelmeden önce de başlayıp bu ilişkiyi, dolayısıyla yükü ikiye bölüyorsunuz. Yani şey gibi düşünün böyle. Bir tahta, tahtaravellinin iki ayağı gibi düşünün. Hem önceden daha yük gelmeden yalvarmaya başlıyorsunuz. Bu önceden yükten sırtınıza alıyorsunuz demektir. Çünkü yük üzerinize yıkıldığında ciyak ciyak ağlayıp yalvaracaksınız. Ya Rabbi yük ağır geldi, acıtıyor canımı, çok e, sıkıntıdayım. Bütün yük üzerinizde o esnada. Ama önden de bu yükten biraz yüklenip hani ikiye böleyim derseniz, o zaman daha gelmemiş olan yüke gelme ihtimalini hesaba katarak, çünkü bir sınav sürecindeyiz ve nice işlediğimiz günahlar var. Musibet olarak karşımıza Cenab-ı Hakk'ın çıkarması ihtimali bulunan. Dolayısıyla da önden yalvarıyorsunuz. Ve bunun katsayısı yüksek. Çünkü kulun Cenab-ı Hakk'ın hayatı yönettiği bilincini barındırıyor. Kulun Cenab-ı Hakk'ın kendisine azap edebileceği korkusunu barındırıyor. Bunlar çok değerli. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Onlar Cenab-ı Hakk'ın kendilerine azap etmesinden tedirginler. Kimler? Kafirleri, münafıkları mı anlatıyor Cenab-ı Hak? Hayır. Has müminleri anlatıyor. En iyilerini anlatıyor. Tedirginler. Çünkü iyi bir kulluk sergileyemediklerini düşünüyorlar. O eksik kalan yanlarını öne çıkardıkları için, ki bu iyilerin meziyetidir, bunlardan ötürü Cenab-ı Hakk'ın kendilerine kızması ihtimalinden endişeliler. O yüzden bağışlanma diliyorlar, daha henüz musibet gelmeden, başlarına bir ağırlık, bir yük çökmeden yahut ileride işleyebilecekleri yanlışların dönüşebileceği Cenab-ı Hak ile olan ilişkilerindeki arızalar ve bunun hem dünyada hem ahirette ortaya çıkacak sonuçlarından ötürü şimdiden bu yükü şey yapıyorlar, üzerlerine alıyorlar, bundan ötürü sızlanıyorlar. Yani düşünün ki bir sevgi ilişkisinde taraflardan biri ya seninle bir gün bozuşursak, ya ben bir gün şöyle bir şey yaparsam da sen bana küsersen diye şimdiden bundan ötürü dert çekmesi ne kadar karşı tarafı mutlu eder. Onun bu ilişkiye verdiği hassasiyetten ötürü, önemden ötürü e, onda e, bir hoşluk meydana getirir. Allah Azze ve Celle onun azameti, kibriyası bunların en ilerisine layıktır. Kulun hassasiyeti bu hususta hiçbir amelde olmadığı kadar takati ölçüsündedir yani. Hiçbir amelde Cenab-ı Hak takatiniz neye el veriyorsa demedi ama takvada dedi. فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَسْتَطَعْتُمْ. Gücünüz yettiği kadar. Herkes Cenab-ı Hak'tan sakınabilmeyi gücü yettiği ölçüde. Dolayısıyla bu bir adaletsizlik değil, yükü önden de paylaşmak. Onlar da yapaydılar. Onlar da yükü önden ikiye bölüp paylaşaydılar ve böylece ısır değil, ısır bölü iki olsaydı hem önden hem arkadan. Cenab-ı Hak duayı onlara men etmedi ki. Dolayısıyla bu hani önden gelen depremlerin ufak ufak fay hattındaki stresi boşaltması gibidir. Küçük küçük dört şiddetinde, beş şiddetinde yaşayıp duruyor adam bunu. E diğeri, diğeri hiç deprem olmayacakmış gibi davranıyor. Yani Allah bana hiç gazap edeme, böyle bir hesabın içinde değil. Sonra bir gün birdenbire dokuz şiddetiyle uyanıyor. Çünkü o Cenab-ı Hakk'ın hayatı yönettiği bilincinden o kadar uzaklaşmıştı ki, emredilen şeyleri yapmayı hayatında yer vermiyordu, yasakları yapıyordu. Bundan ötürü başına bir şey gelebilir, bu düşüncelerden uzak duruyordu. Sanki Allah yokmuşçasına doğru evrilmişti. Bu adam hızla duvara toslamak üzere freni boşalmışçasına ilerliyor. E bunun başına gelecek olan musibetin büyüklüğünü diğeri tabii ki yaşamamalı. Diğeri ise o da günahlar işliyor ama bu işlediklerinden hemencecik geri dönüyor, sızlanıyor, işle, işlememek üzere önden yalvarıyor. Gelecek olan musibetten daha şimdiden ötürü canı yanıyor. He, gelmemiş ama her günü sıkıntısız tamamlarsa Allah'a şükrediyor. Ya Rabbi bugün de bir sıkıntı bana göndermedin, çok hamd ederim. Bu senin ancak lütfun ve ihsanın, yoksa buna e, el verecek nice eksiklerim oluyor falan. Bu yükü önden üzerine tahammül ediyor. Dolayısıyla da e, üç şiddetinde, dört şiddetinde, beş şiddetinde bunları yaşaya yaşaya ilerliyor. Üstelik bunları istekli ve gönüllü yaşıyor. Allah'ın hayatın sahibi ve yöneticisi olduğu bilincinin de dışa vurumu bu aynı zamanda.
O bakımdan onun ısrının ikiye, üçe, dörde bölünmesi gayet normal. Ee, Allah Azze ve Celle'den böyle bir dua ile, çünkü bu da bir eylem, bu da bir işlem talep ediyor.